Cüneyt nerede Nazire Hanım?
İzini mi kaybettin? Hayret.
Efendim?
İşe gitti Cüneyt. Erkenciydi bugün.
Beklemeden niye gitti ki?
Günaydın kızım.
Günaydın Osman Bey.
İşe mi?
Hı hı.
Gel biraz konuşalım önce. Ee, konuştun mu babanla?
Evet konuştum. O da sıcak bakıyor sizinle ortaklığa.
Güzel. En kısa zamanda yüz yüze görüşelim. Gelsin, misafir edelim.
Gelebilir misin diye sordum ama işleri çok yoğunmuş. Sen hallet dedi.
Hay Allah. Gelseydi iyi olurdu ama.
Sizi araştırmış. Ne kadar güvenilir olduğunuzu öğrenmiş. Sesi bayağı iyi geliyordu. Parayı da birkaç gün içinde gönderecek zaten. Detayları o zaman konuşuruz.
Tamam kızım. Sen ne yapıyorsun orada?
Toz alıyordum.
Şu hale bak. Bu evde hiçbir şeyin saati yoktur. Toz alıyormuş.
Ne oldu?
Biri bana seslendi sanki.
Yanlış duymuşsundur.
Sen bu notu okuduğunda biz evlenmiş olacağız. Kendi cennetimizden bakacağız dünyaya. Seni seviyorum aşkım.
Allah kahretsin. Çıkma artık karşıma.
Ben sana haber vereceğim. Hazırlıklı ol sen. Evet evet. Büyük ihtimalle Grand Otel'de olur. Bana bak Cenk. Her detayı çekeceksin, anladın mı? Rüşveti nasıl verdiği apaçık görünsün. Osman Kozan hiçbir şekilde inkar edemesin. Ya manyak herif olmayan babamla ortak iş yapmayı takmış kafasına. Para lazım. Tek yolu da bu skandal. Her şey buna bağlı. <laughs> Tamam canım. Tamam. Öpüyorum çok.
Merhaba Eylül. Kimdi konuştun?
Kardeşim.
Gelince yanıma niye uğramadın?
Sabah beni bırakıp kaçmışsın.
Görmek istemiyorsun diye düşündüm.
Babamın hastane meselesiyle uğraşıyorum Eylül. Sabah erken gelip halledeyim dedim. İşi araştırıyorum. Adamlar tekin değil. Bu iş bizi bitirir.
Belki de babanı dinlemen lazım bu defa.
Tunç geldi mi? Onunla da konuşmam gerek.
Yok, gelmedi daha. İyi. Tunç'tan öndeymişim merak edilme sırasında. En azından bir kişiyi geçmişim.
Sen kapris mi yapıyorsun bana?
Geçemediğim birileri var ama hala. İlişki durumunu değiştirmemişsin. Feride ile nişanlı görünüyorsun.
O siteye girmiyorum bile. Kusura bakma.
Ortak arkadaşlarımız var. İnsanlar birlikte olduğumuzu biliyor. Beni zor durumda bırakıyorsun.
Gerçekten aklımdan çıkmış Eylül. Bak bakalım olmuş mu?
Teşekkür ederim.
Rahatladın mı?
Evet ama ben istediğim için değiştirdiysen al hemen değiştir.
Eylül. Sen istediğin için değil. Ben istediğim için yaptım. Görüşürüz.